Merhaba arkadaşlar, ben Göncü. Bugün sizlere BİM'de yediğiniz gofret nelerden nasıl yapılıyor onu göstereceğiz. Önce gördüğünüz gibi alıyoruz gofretin çıtır olan kısmını. İç kısmına çikolata kremamızdan sürüyoruz. Sonra üstünü kapatmak için bir daha çıtırından koyuyoruz. Ve hazır. İşte siz de bunu evde rahatlıkla kolayca yapabilirsiniz. İster 9 kat deyin, ister kit kat deyin. Çıtır ve leziz bir gofretimiz oldu artık. Yeni videolarda görüşmek üzere. İyi günler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.